Herkese merhaba arkadaşlar. Test altmış sekiz çözümleriyle devam ediyoruz. Elektrik yüklü özdeş iki elektroskopun topuzları birbirine dokundurulup elektriksel denge sağlanıyor. Aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşmez demiş arkadaşlar. Şimdi neler olabilir? Şöyle bir düşünelim mesela. Diyelim ki özdeş bunlar topuzlar artı beş olsun birinin yükü, birininki artı bir olsun. Dokundurduk, ayırdık, artı üç oldu. Bakın birininki azalırken birininki arttı. Var mı öyle bir şey? Birinin yük miktarı artarken diğerininki azalır. Bu var mesela. Ee, mesela ne olabilir? Bu artı beştir. Mesela bu, bu da artı beştir. Dokundururum, ayırırım bunları ben. Ne olur arkadaşlar? Hiçbir şey değişmez. Özdeş sonuçta. Hiçbir şey değişmez, var mı? Var. Peki başka ne olabilir? Birisi artı beştir. Birisi de eksi beştir. Sıfır olur. O zaman her ikisi de azaldı. Var mı öyle bir şey? Var. Şimdi A ve C şıkları kaldı karşımda. Bunları bir sorgulayalım arkadaşlar. Mesela diyelim ki birinin yükü, atıyorum kafadan, artı üç olsa, diğerinin yükü eksi bir olsa, ben bunları dokundurdum, toplam artı ikilik yüküm var ve paylaştırdım, artı bir oldu. Ne oldu? Bakın şunun yükü değişmedi, görüyor musunuz? Yani yapraklar arasındaki açı değişmedi. Toplam net yükü ne yapmadı arkadaşlar? Bunun değişmedi. Bununki de ne yapmış oldu arkadaşlar? Azalmış oldu. O zaman biri azalırken diğeri değişmeyebiliyor. Ama hiçbir zaman biri artarken diğerinin değişmemesi gibi bir durum söz konusu olamaz arkadaşlar. Böyle bir durum zaten başka alternatifte kalmadı buraya baktığınız zaman. Geçiyorum bir diğer soruya. Van der Graaf jeneratörü hareket eden bir kayış yardımıyla içi boş kürede yüksek gerilim biriktirmeye yarayan elektrostatik jeneratördür. Resim birde jeneratörün kendisi, resim ikide ise iç kısmı görülmektedir. Evet, burada kadife bir kumaş var arkadaşlar. Van der Graaf jeneratörü ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Elektrik yükleri kürenin dış yüzeyinde toplanır. Zaten kürenin dış yüzeyinde toplanır tabii ki elektrik yükleri. Yani bu zaten ana kuralımızdır bizim. Hiçbir zaman iç kısımda kürenin içinde yük toplanmaz. İki silindir üzerinde hareket eden bir kauçuk kayıştan oluşur. Evet, aynen öyle. Ee, iki tane silindir ve şurada bir kayış vardır arkadaşlar. Kadife olabilir, kauçuk olabilir. Van der Graaf jeneratörünün küresinin dış kısmına dokunmak tehlikelidir. Ee, tabii aşırı derecede çok e, şey toplanmışsa eğer herhangi bir yerde aşırı bir elektrik yükü toplanmışsa insan için tehlikeli olabilir. Ama bunun üzerinde hani normal işte laboratuvarda da gördüğümüz bir e, ortamdaki bir Van der Graaf jeneratörü tabii ki de ne yapmaz arkadaşlar? Tehlikeli olmayacaktır. Dış yüzeyine dokunmaz çünkü çok aşırı derecede yük birikmeyecektir. O zaman tehlikelidir demiş. Bu yanlış. Cevabımız ne olur burada? bir ve iki Bursa olacaktır arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya.
Elektrikle yüklü X cismi yüksüz P R iletken cismine yaklaştırıldığında cismin uçlarındaki yük işaretleri şekildeki gibi oluyor. Hangileri doğrudur demiş. X negatif yüklüdür diyor. Bakıyorum burada pozitif yük topladığına göre X negatif yüklüdür. Doğru. Sadece K anahtarı kapatılıp yük dengesi sağlandığında cismin P ucu artı R ucu nötr olur demiş arkadaşlar. Şimdi mantığımız şudur. Yüklü olan bir cisim mutlaka, yüklü olan bir cisim, mut, şey, e, yanlış söylüyorum arkadaşlar. E, topraklı olan bir cisim mutlaka ve mutlaka nötrdür. Sen bunu toprakladığın anda cisim nötrlenir. Sadece cismin hangi noktasına yüklü bir cisim yaklaştırırsanız o nokta bu yüklü cisimle zıt yük toplar sadece. Siz ister buradan topraklayın ister buradan, bu nötr olacaktır. Sadece bunun yaklaştığı taraf biraz zıt yük toplayacaktır. Her yer nötr, sadece bunun olduğu taraf zıt yük toplayacaktır. O zaman ben K'yı kapatınca P artı R nötr olur, doğru. L'yi de kapatsam aynı şey, hiçbir şey fark etmeyecektir. Her yer nötr, sadece bu bölge pozitif yüklenecektir. O zıt yük toplayacaktır. Bu da doğru. Cevabımız ne olur arkadaşlar burada? Edirne olur. Üçüncü soru. Geçiyorum bir diğer soruya. Ali elektrik alan ve elektrik alan çizgileri ile ilgili bir sunum hazırlamak istiyor. Sunumda hangileri kullanılamaz demiş arkadaşlar. Hangisi kullanılamaz? Elektrik alan birim yüke etki eden elektriksel kuvvet olarak tanımlandığından vektöreldir. Bu kullanılabilir arkadaşlar. Tanım doğru bir tanım. Elektrik alan çizgileri gerçekte var olmayan hayal çizgilerdir. Evet, bu da doğru bir ifade. Gerçekte böyle çizgiler yoktur arkadaşlar. Elektrik alan çizgileri artı yükten çıkıp eksi yükte sonlanır. Evet, artıdan eksiye doğrudur yönü çizgilerin. Elektrik alan çizgileri yüklerin dışında hiçbir noktada birbirini kesmez. Elektrik alan çizgileri bir yükten çıkan elektrik alan çizgileri hiçbir noktada kesişmezler. Doğrudur arkadaşlar. Yük dışında. Birden fazla yükün bir noktada oluşturduğu elektrik alan her zaman büyük yükün elektrik alanı yönündedir demiş arkadaşlar. Her zaman büyük yükün elektrik alanı yönündedir. Böyle bir e, zorunluluğumuz yok arkadaşlar. Çünkü mesela şöyle düşünün. İşte artı beş Q'luk yüküm var. İşte artı Q'luk yüküm var. Şurada da diyelim ki bu noktanın elektrik alanını bulacağız. Şimdi bunun elektrik alanı bu tarafa doğru. E bununkini bu tarafa doğru çizerim. E ikisinin bileşkesi böyle bir yere doğru da gidebilir. Bakın bunun elektrik alanı yönünde değil. O zaman bunu kullanamam. Bu yanlış bir ifadedir. Yani her zaman doğru olmayan bir ifadedir. O halde cevabımız ne olur? Edirne olur. Elektrik alan pozitif yüklere kendi yönünde, negatif yüklere ise kendine zıt yönde bir kuvvet uygular. Ayrıca düzgün elektrik alan içinde bulunan yüke her noktada eşit büyüklükte elektriksel kuvvet etki eder demiş. Şekilde gösterildiği gibi pozitif yüklü parçacık düzgün elektrik alan bölgesine doğrusal olarak artı x yönünde hareket ettikçe hızı düzgün artmıştır diyor arkadaşlar. Buradan bu tarafa doğru.
K L M noktaları yol üstündeki noktaları gösterir ve K ile L arasındaki mesafe L ile M arasındaki mesafe eşit ve D kadardır. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Düzgün elektrik alanı yönü artı yönde, artı x yönündedir diyor. Şimdi pozitif yüke bakın, elektrik alan bunu ne yapmış? Bu tarafa doğru taşımış. Demek ki pozitif, neydi? Pozitif yükleri etki eden kuvvet elektrik alanla aynı yönlüydü. O zaman artı x yönünde bir elektrik alanımız var bizim, doğru. Parçacığı etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğü K ve M'de aynıdır. E, düzgün bir şekilde bu buradan buraya gidiyor. Yani düzgün bir elektrik alan burası. O zaman etki eden kuvvetin büyüklüğü her zaman aynı olmak zorundadır arkadaşlar. Bu doğru. Parçacık K L arasını L M arasından daha kısa sürede almıştır. Evet, buradan giderek ne yapıyor bu? Hızlanıyor. Hızlanıyor. L, K'dan M'ye doğru ne yapar cisim? Hızlanır. O zaman L M arasını doğal olarak daha kısa sürede alacaktır. Ama burada K L arasını daha kısa sürede almıştır diyor. Bu yanlış. Buradaki cevabım ne olur arkadaşlar benim? bir ve iki olacaktır. Sürtünmesiz ve yalıtkan yatay düzlem üzerinde bulunan K ve L cisimleri arasında yüksüz M küresi yerleştiriliyor. M küresinin hareketi için demiş, hangileri kesinlikle doğrudur? K yüklü L yüksüz ise bir yönlü hareket eder. Şimdi L yüksüz, K yüklü. E bu da nötr arkadaşlar. Dikkat edin, öyle diyor bana soruda. E bu artı yüklü olabilir. Bunun burasını eksi yapar. Burası artı olur. O zaman M bir yönde gidebilir. Bu doğru kesin. K ve M aynı cins yüklü ise, K ve M aynı cins yüklü ise iki yönde hareket eder. Şimdi L zıtsa doğru. L zıt cins yüklü ise doğru arkadaşlar. Ama burada L mesela e, ne olabilir? Bu da pozitif yük olabilir. Bunun kadar pozitif yüklüdür belki de. K'nın kadar pozitif yüklüdür. L'de bilemiyoruz tabii ki bunu. O zaman M hareketsiz de kalabilir. O zaman bunda kesinlik yok. K ve L zıt cins yüklü ise hareket etmez demiş arkadaşlar. E şimdi bunu diyelim ki işte bu pozitif yüklü olsun. Şunları silelim. Bu artı, bu da eksi olsun. E bu bunu iterken bu tarafa, e bu da bunu çekecek. Bal gibi de hareket edecek. O zaman bunda da kesinlik yok. Cevabımız ne olur burada? Adana olur arkadaşlar. K ve L cisimlerin üzerinde elektrik yükleri şekildeki gibi modellenmiştir. Modelde her bir artı ya da her ya da eksi yük eşit sayıda artı ya da eksi yükü temsil etmektedir. K ve L cisimlerinin birbirine sürtünmeden önce ve sürtüldükten sonraki durumları şekilde verildiğine göre hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakalım. K ile L'yi birbirine sürtüyoruz. K'nın son durumu bu, L'nin son durumu bu. Başlangıçta K ve L cisimleri elektriksel olarak nötrdür demiş. Sayarız arkadaşlar. iki, dört, altı, iki, dört, altı. Artı ve eksi yükleri eşit büyüklük, eşit sayıda. iki, dört, iki, dört. Bunda da aynı şekilde bu doğru.
Son durumda her iki cisim de elektriksel olarak yüklüdür. Bakıyorum. iki, dört, altıya üç pozitif yüklü. iki, dört tane pozitif. üç, dört, beş, altı, yedi tane negatif yükü var. O zaman bu da negatif yüklü. Doğru. Son durumda K cismi pozitif yüklüdür. Evet, bakıyorum pozitifler daha çok, doğru. Son durumda K ve L arasında oluşan kuvvet çekicidir. Evet. Biri pozitif, biri negatif yüklü olacağı için bu da doğru. Sürtünme nedeniyle K'dan L'ye pozitif yükler geçmiştir. Zaten pozitif yüklerin geçme şansı yok arkadaşlar. Yanlış olan kimdir burada? Edirne'dir. N ve P metal küreleri yalıtkan ipliklerle tavana asılı olarak şekildeki gibi dengede durmaktadır. Hangileri doğru olabilir diye sormuş. N ve P kürelerinin elektrik yük büyüklükleri farklıdır demiş. Evet, olabilir. Yani ikisi de pozitif yüklü olsun mesela. Ama bir artı beş, bir artı üçtür. Birbirini itiyordur, olabilir. N ve P metal kürelerinin üzerindeki net kuvvetler birbirinden farklıdır demiş. İkisi de dengede durduğuna göre net kuvvetleri sıfırdır. O yüzden bu yanlış. N metal küresinin kütlesi daha büyüktür. Evet, kütlelerle ilgili şu görüntüde yorum yapamayız ama olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Cevap için ne yazarız biz burada? Ceyhan yazarız.